İsmim Salih Sarıca. 2008 yılında bu işe gönül vererek başladım. Başçavuşluk hayatımdan sonra ikinci bir hayata geçmeye karar verdim 2007 yılında. İlk Kırsal Kalkınma Programı'nı Tarım Bakanlığı'ndan yaparak yola çıktım. Adana Çukurova Ziraat Fakültesi'nde HAUS değildi o zaman, Hakkı Ustaoğulları idi. Naçizane Ahmet Bey ve ekibi bir Doğu Akdeniz'de zeytinyağı makinalarını tanıtma için bir program yapmışlardı. Davet edildim. Tabii öncesinden temas kurdum. Araştırmaya girdim. Zeytinyağı nedir, zeytinyağı nedir? Bu konuda başarılı yerli makine nedir, yabancı makine nedir? Bir araştırmadan sonra servis, pratiklik ve verimlilik değerleri konusunda namı değer o zamanki Hakkı Ustaoğlu'nu almamı bana tavsiye ettiler. O tavsiyeyle 2008 yılının 15 Ekim'inde ilk açılışımızı DKZ 52 makina ile başladık. Daha sonra 2015'te Max 52 aldık. Gelişen teknoloji sebebiyle 3 fazdan 2 faza dönüşüm zorunluluğundan dolayı 40-42 HAUS olarak yeniledik. Hakkı Usta'dan HAUS'a geçtik. Tabii geçen seneki bu makinamızdan memnuniyetimiz bu seneki ticaretimize yansıdı. Yani ben memnunum. Servis hizmetinden çok memnunum. Montaj ekibi, ziyaret edenler, sezon içinde bizim gelip tavsiyede bulunanlar, yağ kaçaklarımızı ölçen, yani HAUS ekibi bir ekip şu anda, inşallah bozulmaz. Bu bir fark atıyor diğer markalara. Memnuniyetten devam ettiği için diğer makinamızı da aldık. Bizim için verimlilik önemli. Bizim için müşterinin memnuniyeti önemli. En hassas noktamız budur. İkinci hassas noktamız, çıkardığımız yağda partikül bırakılmazsa ve bu partikül olmadığı halde diğer fabrikalardan da eş değerde ürün sunarsanız bu katkı bizim fabrikamıza çok değer katıyor. Servis olayı için götürdüğüm makine mühendisleri ve elektrik mühendisleri servisin çok mühim olduğunu, mevsimlik olmasından vesilesiyle servisi olmayan bir markanın sizi mutlu etmeyeceğini anlattılar. Eğer ilk kurduğum makinem DKZ 52'de serviste aksamalar olsa, burada müşteri ürünleri beklemiş olsa bir gün iki gün, biz arayışa girer başka markalara yönelirdik. Yani benim kendi kanaatim Doğu Akdeniz bölgesi, Çukurova bu bölgede HAUS'un en artı olayı bölge servisi. Ben çok memnunum. Bu memnuniyetim 15 yılda içinde 4. makinayı almakla zaten ortada. Çok şükür duyuyoruz. Şu anda da Kontini'nin vatanına HAUS makine satıyor. Orada da bir yer açmış pazarlama. Bizi onurlandırıyor, gururlandırıyor.
Herhalde Sarıcabey ya da Zeus olarak benim de küçük bir katkım vardır. 4 makinayı 15 yılda alarak büyümede, yurt dışına açılmada. Tabii onların ürettiği ürünün kalite ve güzelliği bizi onur ediyor. Biz de onlardan ürün aldıkça katkılarımızla onları onur ediyoruz ve o onure beraber bir aile gibi büyüyoruz diye düşünüyorum.